Peki 19 olursa Tosya yenerse ne oluyor?
20 oluyor.
3 puan mı oluyor? 2 puan 3 puan mı?
3 puan.
20 oluyor öyle mi?
Tabii.
Birinci de 20 puan.
Birinci 19'da kalıyor.
Ha.
İkinci de 21 oluyor.
Oo, çok
Tabii o birinci sıradaki direkt eleniyor yani. Bir de son maç.
Çok ilginç.
Çok sıkıntılı bir maç var yani. Bekleriz bak olursa. Şimdi sen futbol ama idare edin yani.
Yo, güzel yani. Sedat'ın kolunu nasıl kaleci olarak çok iyi gördüm.
Evet. Birebir gördü yani.
Böyle bir top vardı geliyordu. Sedat şöyle bir ters düştü.
Aynı zamanda Abay'ın Sefa Bey firması Orijinal formamız Sayın Bakanım.
Çok güzel.
Onu inşallah bir maçta
Şampiyon Tosya Spor.
Çim sahamız biraz sıkıntılı.
Öyle mi?
Biraz da mevsim itibariyle problem. Bunlar
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.